Bugün gördüğünüz gibi e, New Star Soccer oyunun adı bu herhalde. Bunu oynayacağız. Yes motherfucker. Tamam. Tetimiz kapalı. Oyna. Yapmak ister misin? Olur. Topa dokun. Çek. Bas. Eline verdim. Gol attık. Falso ver diyor. Böyle yap diyor. Topu buraya at atalım. Böyle vur. Amına koyayım. Böyle yap diyor, böyle yap diyor, sonra böyle yap diyor. Amına koyayım. Bak böyle yap diyor, bak böyle yap diyor, sonra böyle yap diyor. He. Okey, anladım. Sonra diyor ki bak böyle yap diyor. Sonra diyor ki topu Mars'a at diyor be. Mars'a attım. <laughs> Ne diyor? Daha yüksek seviyede rüzgar. Oo. Rüzgar. Böyle atsak böyle atayım. Eee soktum ne rüzgar oğlum. Şöyle yapacağız. Aşağı doğru o zaman böyle yapayım. Eee soktum o kolay lan gayet. Öğretici sona erdi diyor o zaman. Oynayalım. Buraya kayıt yapalım. Adınızı girin. Adınız Koni. Soyadınız. Giremiyorum lan. Heh. Soyadınız ne olsun? Anan. <laughs> Koni anan. Yok ya çok kaba oldu. Dur. Ee, ne olsun? Koni Sokar olsun işte. <laughs> Tamam doğru. Kişiyi oluşturduk. Arasından geçirelim. Bas. Anladım. Serbest vuruş nasılmış görelim. Falsolu gol çak. Şuradan basacağız. Şöyle. Yeah, attık soktuk. Güzel. Şimdi sırada güç var diyor. Kalecinin eline ver diyor. Eline verelim. Eline verdim. Sür diyor. O kadar mamık. Görüş diyor. Topu manken at. Atayım. Ez o zaman siktim yani. İstanbul Spor bana sözleşme yapmış. Koni Sokar. Ee, buna basacağım herhalde. Ne oluyor lan? Yorum paneli. Oyna. Gaziantep'e kapışacağız. Üstte bir şey var. Sokağa ileri çıkabilir. Ne oluyor amık? Ha topu süreceğim. Bas baba. Kaç. Kaç amık. Aha. Boşta. Şu çekeceğim. Şu çekeceğim.
Oo, soktum. Çok iyi gol attım az önce. Vah. Böyle yapmışız. Basmışım. Adama basmışım. Yes. Bir gol at. Gol attık oğlum. Üstte bir şey var. Buna bastım. Za. Za. Atamadılar. Ah be, biz de atamadık. Hadi amık. Sokar sahip oldu. Şu adamı atmalıyım. Topu Mars'a at. Tut bizimki. Kolunu sikeyim. Neyse. Sokar pas aldı. Sokar gol atacak. Ne oluyor amık? Neyse gençler gol atmışız. Onu, onu bunu boş verin. İki tane gol attık lan. İki tane gol. Sen, oha. Anasının. Nasıl atacağım ben? Şöyle atayım. Sonra şuradan şöyle Mars'a bir şut çekelim. Puh amına koyayım, atamadım. Olur bir şeyler. Sokar topu önde buldu. Sokar pas atacak. Sokar pas attı. Şimdi sokacağım. Sokacağım. Soktum. Ah be. Neyse asist yaptık lan. İyi oldu. üç sıfır sokuyoruz gençler. Şu dayıyı atalım ya. Tamamdır. Amınıza koyayım. Amınıza koyayım. Asiktir üç bir. Sıkıntı yok, alırız. Ve gençler soktuk ilk maçta üç bir. on. onda on. Yeah. Maçın hızı biziz. Ne diyor? Koni Sokar ilk maçında maç adamı seçildikten sonra inanılmaz bir performans diyor. Vay amık. Yani gördünüz mü? İnanılmaz performans sergilemişiz de ki. Şimdi alnına geyiğinden başladı. Çaykur Rize'de değiliz biz. Biz İstanbul'dayız. Yani sıkıntı yok. Siktir edin gençler. Sokar kontrol etti. Sokar pas attı. Sokar pas attı. Gençler burada çakacağım şutu. Şöyle. Mars'a bir şut. Oh yeah, attık. <laughs> Nasıl attım bilmiyorum, böyle atıyorum. Yeah. Sıfır. Bizimkiler de attı bir tane. Bu ne lan? Bastım altta bir şeye. Sokar ileri çıkıyor. İleri çıkalım. Olmadı. Bir kere gol attık ama. Onu unutmayın. Hassiktir, adamlar da attı. Sıkıntı yok, iki bir. Sokar topu buldu. Sokar şu adam atacak. At. Efsane pas. Gençler buradan şöyle gömersek bence gol atarız. Mars'a bir top. Of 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 of. İkinci gol. Hat-trick yapar mıyız lan?
Aha, bas bas bas. Kaç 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 kaç. Ne koyayım? Oh tamam. Ee, şu adama pas atarız. Şurada şöyle yaparsam. Şöyle. Mars'a bir şut. Kolunuzu sikeyim. Top Mars'a gitti. Aha gençler, son fırsat. Şöyle yaparsam hat-trick yapabilirim. Hat-trick. Amına koyayım, top Mars'a gitti. Neyse. Yeah. Gücümüze e, uzmanların ağzını açık bırakmışız. İyi tamam hadi. Of, enerjimizi sikti ama. Yedekteymişiz. O zaman enerji içelim. Bastım bir şey. Düzelt. Aha, kafa atacağım lan. Şöyle yapsam. Bir dakika. Açı ayarlayayım. Şöyle atsam. Sonra böyle Mars atsam topu. Puh, amına koyayım. Neyse. Orta hedef Sokar. Sokar gol atacak. Sokar vurdu. Sokar topu Mars attı. Puh, amına koyayım. Kafa atamıyoruz biz. Onu anladık. Hmm, ilk yarı golsüz bitti. E, şöyle atsam. Şöyle bitiririm ya. Şöyle kaleci göt gibi kalır önce. Koy amık. Koş lan. Hey amık, asist yaptık en azından. Neyse, olur böyle şeyler. Bas bas. Çok güzel koştuk. Şöyle yapsam. Şöyle gömsem topu. Şöyle çok güzel olur. Bir de Mars'a. Amına koyayım ya. Tutuyor pushed. Neyse. Aman gol atmasınlar. iki sıfır. Birisini ben asist yaptım, unutmayın ha onu. Onu sakın unutmayın. Asist benim. Kumarhane hayır. Biz e, daha on altı yaşındaymışız lan, ne kumarhanesi ne kumar amık. Güzel he. Ümraniye. Sokar hücum odaklandı. Sokacağız. Koni Sokar sokmaya hazırlanıyor. Ananı adamlar as çok baskı yapıyor lan. Ananı sikeyim, attılar. Aa bu ne? Kaç. Ananı sikeyim. Top gitti lan. Neyse. Ha yine kafa attıracak. Kafa atamıyorum, anlayın. Amına koyayım. O attım lan.
Yeah, maçı ben kurtardım ya ya. Neyse bir bir. Sokar topla buluştu. Sokar şunu atacak. Atalım. Atalım. Tut lan iblis. Aha tuttu valla. Ha gençler çok sakat bir pozisyondayız. Şöyle atacağım. Şöyle sonra gömdüm mü? Amına koyayım. Olmadı. Olur öyle şeyler. Bir tane gol attık oğlum sonuçta. Gençler şöyle yapsam. Sonra şöyle biraz şöyle yapayım. Aynen. Sonra böyle bassam. Of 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 of. Gole bak. İki, iki tane gol attık. Üçüncü gelir mi? Ama çok adam var orada ya. Yok yakınım yani. Mars'a atsa top Mars'a gider. Yani, yani olacak buydu ya. Olsun. Aynı şey aynı. Bakın laciverti bu sefer de aynı yerden farklı şey. Atar mıyım lan? Amına koyayım ya. Push tutuyor. Muslera oynuyorum amına koyayım. Neyse ama iki golle ben attım. Bana ne amına koyayım. Çok denedik kaleyi. Sadece bir Koni Sokar var. Koni Sokar. <laughs> İki tane gol attık amık daha ne? Basalım baba. Eskişehir'de oynayacağız. Şunu hemen agresif yapalım. Kafanızı sikeyim. Aha. Evet gençler. Pozisyon hazır. Şöyle. Amına koyayım. Puh amına Mars'a gitti top. Neyse. Oo attı bizimkiler. Aha. Kafa atamam ki ben ama ya. Puh amına koyayım. Oo attım lan. Bir daha bir daha bir daha. Şöyle atsam. Şöyle şöyle şöyle. Bop gömsem bir tane. Puh amına koyayım. Neyse. Burada ben atamam. Deneyeyim mi o şansımı? Şöyle vuracağım. Şöyle pam. Of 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 of. Gole bak. Soktuk. İki, iki tane attık bu arada gençler biz. Üçüncü gel. Abi çok sakat ya. Çok uçta. Hemen şöyle. Eh yapacak bir şey yok. Onu tutacak zaten. Ama çok uçtaydık ya. Atamazsınız. Attı adamlar. üç bir oldu. Sıkıntı yok. Hemen onu dört bir yaparım ve hat-trick yapalım. Of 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 hat-trick. Hat-trick yaptık gençler. üç gol attık. Bak bu hemen hat-trick yap diyor. Ve gençler doksan dakikada üç gol attık. Bence maçın da yıldızı biziz. Maçın yıldızı bendim.
Takımla aram niye kötü lan? Ya çekici kadın diyor ya. Ya çocuğum bak on altı yaşındasın. Ne çekici kadını ya. Bu da gol atamayız. Şu Hüsamettin'e pas atalım. Hüsamettin! Attı lan Hüsamettin. Adada atıp ondan sonra Hüsamettin ben koydum. Gol attık gençler az önce. Sokar artık ofansif oynuyor. Ananı sikeyim gol yedik. Ananı sikeyim ikinci yedik. Şu gençler biz bir beraberliği sağlayalım. Da attık. Çok iyi. Hemen bir öne geçelim. Şöyle yaparsam öne geçeriz. Oo, çok kötü oldu. Aha bizimki. Hüsamettin koş. Kolunu sikeyim Hüsamettin. Şöyle atsam. Sonra şöyle vursam. Hüsamettin tut. Lan niye koşmuyorsun? Orta çocuğu top duruyor. Hüsamettin'in ben kolunu sikeyim ya. Şunu al bir tane. Diyor. En iyi et. Alalım. Aldım. İç. Oh enerji fırladık. Bir anda gol attık lan, dur bismillah. Unutmayın gençler, bizim de bu golümüz var. Biz de gol attık. üç iki çok yakın maç lan. Çok kritik gençler. Çok sakat burası. Şu Hüsamettin'i atmam gerekiyor yoksa e, bitiremeyeceğiz. Hüsamettin, Hüsamettin. Hüsamettin attı gençler. Asist yaptık bir de ha. Bir gol bir asist. Hemen onu iki gol yapalım. Şöyle yapsam, şöyle yapsam, şöyle yapsam tamam. Bir de Mars'a yolasam. Ha bir de Mars'a gitti amık. Neyse bir gol bir asistimiz var ya. Röportaj. Ne oldu amık? Yeşil ezberle. Bu. Tamam. Tamam. Bu. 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 Tamam bir şey oldu. Anlamadım. İkilem. Abi takım ya. Sikmişim şeyi. Antrenörü. Sikmişim antrenörü. Takım takım. Şey taraftarlar daha önemlidir her zaman. Bu son önemli olsun gençler. Biraz uzun olmuş kaydımız. Sokak ileri çıkıyor. Sokar sokuyor. Aceleyle vurdum. Hüsamettin. Çok aceleyle vurdum ya. Sokar ileri buluştu. Sokar sokacak. Sokar sokacak. Sokar soktu. Çok iyi. Bir, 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 sıfır, bir, bir bitti. Oo. Siktir attılar.
Hadi lan bir tane atmamız lazım. Bu ne oğlum? Çok dipte lan. Şöyle yapacağım. Şuradan tutamaz. Alttan. Abi ama ne yapayım orada dipteyim ya. Biraz mesafe olması lazım. Hadi. Gençler. Maçın kaderi bizim elimizde. Koş. Koş Sokar. Sokar güzel. Hüsamettin. Al Hüsamettin. Bitir Hüsamettin. Bitir. Kafanı sikeyim Hüsamettin. Aha gençler. seksen dokuzuncu dakika. Maçın kaderi benim elimde. Beraber yapmam gerekiyor maçı. Geber kaleci. Amına koyayım. Aha, gençler maçın kaderini sıçtı. Maçın kaderini siktim attım. Evet gençler, e, bu videodan bu kadar olsun. Dur lan. Heh, şöyle. Evet gençler, bu videodan da bu kadar olsun. E, bu ilk bölümde isterseniz baş, daha fazla bölüm çekebilirim. Şimdi kendinize çok iyi bakın. Mutlu olmayı unutmayın. Bay bay.